Flash Gordon, by the way, that's a compliment. Don't forget, I'm half human, so that 50% of me that's stupid, that's 100% you.
Your math is blowing my mind.
Excuse me? But does your friend often do that?
Strange. We all right? Be back, you're all right.
Hey, what was that?
Went forward in time to view alternate futures, to see all the possible outcomes of the coming conflict.
How many did you see?
14,605.
How many did we win?
One.
Merhaba arkadaşlar, bugün biraz Doraemon hakkında konuşayım dedim çünkü Disney Channel kapanıyor videosundan sonra Doraemon'la ilgili sorular geldi. Disney Plus'ta olacak mı diye. Ben de bunu biraz araştırayım dedim. Bazı arkadaşlar bu konuyla ilgili düşüncelerini yorumlara yazmıştı ama ben de bir bakayım. Merak edilen bir konu. Doraemon'da seven çok büyük bir kitle var. Ben de çok severdim eskiden. Daha sonra Disney Channel'dayken dublajı değişti ve izlemeyi bırakmıştım. Neyse, çok geçmeden başlayalım. Bu tür videoları seviyorsanız abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. İyi seyirler. Şimdi konumuz Disney Plus Türkiye'ye geldiğinde Doraemon da Disney Plus içerikleri arasında olacak mı ve Doraemon'u nasıl ve nereden izleyebiliriz? İlk olarak Disney Plus ve Doraemon olayı hakkında konuşacağım. Merak ediliyor çünkü Doraemon'u her ülkede Disney yayınlamıyor. Disney Plus'ın bulunduğu çoğu ülkede Doraemon yok yani. Bizde de zamanında yayınlandı Disney Channel'da. Yani bir umut belki gelir mi diye merak etti herkes. Arkadaşlar umarım yanılırım ama büyük ihtimalle yayınlanmayacak Disney Plus'ta. Nedenlerini de söyleyeceğim tabii ki ama dediğim gibi kesin bir şey söylemek zor, onu da açıklarım. Doraemon Disney'in orijinal yapımı olmadığı için Türkiye'de ve bazı ülkelerde bu yayın hakkına sahip olmak için dizinin sahibi olan TV Asahi'ye belli bir miktar para vermeleri gerekiyordu. Araştırdım, bununla ilgili resmi bir şey bulamadım ama bazı söylentilere göre TV Asahi bizim Disney Channel'dan 1 milyon dolar istemiş Türkiye'de devam etmesi için. Bunu duymuşsunuzdur konuya meraklı biriyseniz. Evet tabi Disney Channel'da bu kadar parayı tek bir dizi için harcayamaz. Her türlü zarar olur onlar için. Ben bu 1 milyon dolar istemiş olmalarını çok abartı buldum. Yani resmi bir kaynak da olmadığı için bu sayının biraz abartıldığını düşünüyorum izleyiciler tarafından. Ama yine de para konusunda anlaşamadıkları aşikar. Şimdi bunu neden anlattım? Disney Plus Türkiye'ye gelince eğer takipçilerin istekleri yerine getirilecekse Doraemon için yüklü miktarda para ödemek zorundalar. Disney Plus'ın Hint versiyonu olan Disney Plus Hotstar'da Doraemon var. Tabii ki de Hindistan bizden çok daha büyük bir pazar. Yüklü parayı onlar için ödemeleri daha mantıklı. Bize de ödenir belki, neden olmasın diyelim. İki durum daha var bu konuyla alakalı. Ekşi Sözlük'te Doraemon başlığında bir yazarın entrisine bakacak olursak Doraemon için şöyle söylemiş. 2020 yılında hala TV'de ve Amazon Prime'da gösterilen ve her hafta çocuklarla seyrettiğim harika anime. Tarihe bakılırsa o zamanlar dizi yayındaydı sanırım. Ama burada ilginç olan Amazon Prime'da da yayınlanmış olması. Benim Prime Video üyeliğim olmadığı için bu bilgiyi doğrulayamam. Belki o zamanlar Prime Video'da vardı ama şimdi olmayabilir, o yüzden dedim. Yani bunu doğrulayabilecek biri varsa yorumlara yazsın, ben de onu sabitlerim. Sonuçta üzülmeyin. Prime Video üyeliği alırsanız izleyebilirsiniz Doraemon'u. Tabi eğer hala yayınlanıyorsa. Eğer TV'den kalktığı zamanlarda Prime'dan da kalktıysa yine bu para konusunda anlaşamadıkları için falan, o zaman şu an Doraemon'u Türkiye'de yayınlayan kimse yok demektir. Ve belki Disney Plus Türkiye'ye gelince Doraemon da gelebilir. Sonuçta ilk parayı ödeyemeyen sadece Disney Channel'ın Türkiye şubesiydi. Ama şimdi koskoca Disney şirketi Disney Plus'ı getirdiğinde Türkiye için ufak bir yatırım yapabilir. O yüzden hala ufak bir ihtimal veriyorum. Yani Disney Plus mevzusu tamamen böyle. Bununla ilgili kesin bir şey yok. Disney Plus Türkiye'ye geldiğinde bu sorunun cevabını da alacağız. Bunun dışında konuşmamız gereken bir şey daha var. Bunların hiçbiri olmadı diyelim ve Doraemon'u yayınlayacak kimse yok. Doraemon izlemek için şöyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Dijital platformları kullanırken VPN kullanıp bağlandığınız ülkelerin içeriklerine ulaşabilirsiniz. Mesela VPN'le Amerika'ya bağlandınız, oradaki içerikleri izleyebilirsiniz. Ya da Fransa'ya bağlandınız, oradaki içerikleri izleyebilirsiniz. Bu birçok kişi tarafından kullanılan bir yöntem. Atıyorum Netflix Türkiye'de aradığınız bir içerik yoksa o içeriğin olduğu bir ülkeye bağlanıp izleyebilirsiniz. Yani Disney Plus üyeliğiniz varken Hindistan'a bağlanırsanız VPN'le Doraemon'a ulaşabilirsiniz. Çünkü Doraemon Disney Plus'ın Hindistan versiyonunda var. Bir de yabancı kaynaklarda arattım. Doraemon Netflix'te de varmış. Netflix Japonya'da varmış ama. 2017'de Reddit'te sormuşlar nasıl izlerim Doraemon diye. Japonya'da 54 bölümde olsa yer aldığı söylenmiş. VPN'le Japonya'ya bağlanıp izleyebilirsiniz Netflix üzerinden. Hala varsa tabi. Ve dublaj olması, altyazı olur mu, olmaz mı, bunlar da hep ayrı dert ama denemeye değer bence. Onun dışında söylenecek pek bir şey yok. Videodan anladığınız gibi Doraemon için ufak da olsa bir umut var bana göre. Ama onun dışındaki her gelişme umutsuz. Umarım Doraemon videolarını ileride iyi haberlerle yaparız. O zamana kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.